Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kanalımın ilk videosu olacak ve ilk videomda sizlere özellikle herkesin çok sık e, şikayet ettiği bilgisayarımda yeterli alan depolama sağlayamıyorum sorunu olacak. Bilgisayarımızda en basit şekilde nasıl e, yeterli alan sağlayabiliriz? Öncelikle şu şekilde bir açıklama yapalım. Ee, bilgisayarlarda Windows işletim sisteminde özellikle temp denilen bir dosya vardır. Ee, bu dosya her uygulama kurulduğunda e, konak olarak kullanıldığı bir dosya türüdür. Daha nasıl anlata, iyi anlatabilirim? Şöyle göstereyim ben size. Öncelikle Alt R, Alt R veya e, başlata gelerek çalıştır yazdığınızda açılan çalıştır sekmesinde gördüğünüz gibi yüzde temp yüzde yazıyorsunuz. Temp yüzde gördüğünüz gibi. Girdiğinizde burada bakın mesela ben en son O B S Studio'yu kurdum. O B S Studio'nun kurulum için başlangıç konak e, dosyalarını buraya kurdu. Ve işi bittikten sonra buradan dosyalarını sildi. Fakat uzun süre boyunca hep bilgisayarınız mesela format attırdıktan sonra uzun süre e, bilgisayar kullanmadığınız takdirde ya da daha doğru söyleyecek olursam bilgisayarı sürekli kullandığınız, yükleme, yok işte uygulama indirdiniz, yüklediniz, kaldırdınız, yüklediniz, kaldırdınız. E, o uygulamanın hepsinin ilk kurulum dosyaları buraya yükleniyor. Sadece uygulamaların değil, Windows'un kendi kurulum dosyaları da buraya yükleniyor ve görüyorsunuz bakın mesela bir buçuk megabayt demiş, bir kilobayt, sıfır kilobayt ama uzun süre geçtiğinde bunun içinde mesela buradan gigabaytlar, beş gigabayt, on gigabayt falan bir veri e, birikimi söz konusu oluyor. Gerekli mi diye soracak olursanız e, çok arada sırada temizlenmesi gereken bir dosyadır bu. Zaten bu özellikle e, CCleaner gibi temizleme araçlarını, uygulamalarının yaptığı zaten en alan açan yerlerden bir tanesi bu temp dosyasını boşaltmaktır. Tabi siz bunu elle de yapabilirsiniz. Nasıl mesela? Buradaki dosyaların hepsini silebilirsiniz. Aldınız, C T R L A dediniz ya da tümünü seçtiniz, sil dediniz veya delete tuşuna bastınız, fark etmez. Bu dosyaların hepsini sildiğiniz takdirde bu klasörü boşaltmış oluyorsunuz. Tabi bu dosyaları buradan silmeniz bilgisayardan sildiğiniz anlamına gelmez. Aynı şekilde buradan geri dönüşüm kutusunu boşalt diyerek de boşaltmanız gerekli. Ben şu an boşaltmıyorum çünkü geri dönüşüm kutusunda e, önemli dosyalarım olabilir. E, bu şekilde yaptığınız takdirde bilgisayarınızın e, içindeki gereksiz dosyaları silmeyi sağlayabilmiş olabilir, olacaksınız. Bir diğer önemli husus, e, mesela bilgisayarınızda girdiğinizde mesela burada disk dosyaları arasında gezdiğinizde, program dosyalarını açtığınızda falan e, belli belli artık belli bir kullanımdan sonra burada e, bir yavaşlama göreceksiniz. Yavaşlama görmesi, yavaşlama görmeniz gayet normal. Çünkü bunun esas sebebi E, Windows dosyasının, Windows dosyalarının, daha doğrusu silip kurulan dosyaların e, parçalanması ve bunların oluşturduğu bilgisayarınızdaki kalıntılar. Peki bunu nasıl düzenleyebilirim? Ee, burada yerel disk C'nin üstüne sağ tık yapıp özellikler sekmesine girdiğinizde bakın burada araçlar var. Hata denetimi ve sürücüyü en, en iyi duruma getir ve birleştir. Bu sürücüyü en iyi duruma getir ve birleştir sekmesi Windows yedide disk birleştirme diye mevcut. Mesela burada en iyi duruma getir diyor. Tıkladım. Kullandığınız disk hangisi? Yani Windows'un kurulu olduğu disk zaten üzerinde Windows işareti gösterecektir. yedide de bu, sekizde de, onda da hepsinde aynıdır. Burada mesela isterseniz çözülme deyip e, parçalanma durumuna bakabilirsiniz. İsterseniz direkt en iyi duruma getir diyebilirsiniz. Tabi bilgisayar performansından performansına göre bu bir değişiklik gösterebilir. Bazı bilgisayarlar hemen temizlese şey e, disk birleştirmesini yapsa da bazı bilgisayarlar işlemci gücünden ve ekran kartının gücünden bağlı olarak ya da RAM performansına bağlı olarak bu işlemi daha geç gerçekleştirebilir. Ama tabi burada önemli bir husus, bu işlemi de hard disk üzerinde yaptığınızı unutmayın. Yani hard diskiniz eğer e, yüksek devirlere sahip veya bir S S D hard disk ise tabi bu işlemi yapmanız da daha hızlı olacaktır. Bugünlük anlatmak istediğim şeyler size bu kadar. Dediğim gibi kanalın ilk videosu, ilk acemiliğim. O yüzden dolayı e, karıştırdığım şeyler, kekelediğim şeyler veya yanlış söylemiş olabileceğim şeyler olabilir. Hani ilk video çekmenin verdiği bir heyecan da malum şu an üstümde. E, ilerleyen zamanlarda size daha güzel videolar sunmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.